Herkese merhaba. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü Elektronik Devreler ve Tasarım dersimiz. Ödevimiz de Süperpozisyon Teoremi. Öğrenci numaram 2020 123 107 Ramina Kamashova. İkinci sınıfım bu arada. Süperpozisyon teoreminin incelenmesi. Bu bizim ana amacımız. Evet. Yeni devre modellerini çiziniz. Okuyabilirsiniz isterseniz. Evet. Bir dakika. Süperpozisyon şöyle anlatabileyim. Bağımsız gerilim kaynakları kısa devre yapıyoruz. Bağımsız akım kaynakları açık devre yapıyoruz. Bizim durumda iki bağımsız gerilim kaynakları görebiliyoruz. Evet. Bizim amacımız akımları bulmak. Toplam akımları. Öncelikle B1'e bakalım. Bu durumda B2 kısa devre yapacağız. Yapalım. Şöyle olsun. Evet, akım artıdan eksiye doğru gidiyor. Şöyle. Burada bizim I11, burada da I12 akımımız geçiyor. Burada da I13. Öncelikle R eşdeğeri bulalım. R1'den R1 yazalım. Artı o seri bağlamış buraya. Burada da R, burada R2, burada da R3 alacak. R2 ve R3 birbirine paralel bağladığı nedeniyle kısa yöntemiyle şöyle bulalım. Bu formül sadece ikiden fazla olmadığı durumda kullanabiliriz. R1'imiz 4 ohm 4 4 artı 2 çarpı 1 2. 2 artı 1 3. Toplayıp 14 bölü 3 oluyor. Evet, akımı bulalım. Formülümüz şu. V bölü R. V'miz şu an 28 volt bölü 14 bölü 3 ohm eşittir 28 çarpı 3 bölü 14 2 olacak. 2 çarpı 3 6 amper. Ana akımız 6 amperdir. R1'den geçen akım ana akıma eşittir. Evet. I12 bulalım. Şu yani. Ana akım buradan geçip ikiye ayrılır. Akım ayrılma kurallarına göre R3 bölü R2 artı R3 çarpı IS hesaplayalım. 2 bölü 3 çarpı 6 4 amper yapıyor. I12, I13. Zaten ikiye ayrıldı ya. Ana akımdan şunu çıkartabiliriz. IS eksi I12 6 eksi 4 eşittir 2 amper. Tabloya yazalım. Evet. Şimdi B2'den bakalım. B1'i kısa devre yapmamız gerekiyor. Evet. Artık bizim akımız buradan gidecek. Artıdan eksiye doğru. Burada da I22 olacak. Burada I21. Burada I23. Öncelikle R eşdeğeri hesaplayalım. R3 artı R2 ve R1 paraleldir. Burada R2 hep unutuyorum. Burada da R2. Burada R1 ve R3 olacak. Evet, hesaplayalım. 1 artı 8. 4 çarpı 2 8 oluyor. 4 artı 2 6. 4 artı 2 6. Evet.
Şunları 2'ye bölelim. 4 ve 3 kalıyor. Hesaplayıp 7 bölü 3 ohm yapıyor. Evet. Akımı bulalım. V bölü R. V'miz 7 volt. 7 bölü 7 bölü 3 eşittir 3 amper. Evet. R2'den geçen akım ana akıma eşittir. O yüzden I22 de 3 amper. I21'i bulalım. Evet, akımız böyle ayrıldı. Şunu bulmak için R3 bölü R1 artı R3 yapalım. Sonra da çarpacağız akımla. Bu durumda 2 bölü 4 artı 2 6 yapıyor. Çarpı 3. Evet. 2 bölü 2 1 amper. I2 3 de şöyle olacak. 3 eksi 1 2 amper yapıyor. Tabloya yazalım. I1 1 amperdir. I2 3 amperdir. I3'ümüz de 2 amperdir. Evet. Şu an toplam yapacağız. Akımların toplamı nasıl hesaplanacağız? R1 ve R2 seri olarak bağlandılar. Ama R3'ümüz böyle aşağı yönde ve paraleldir. O yüzden I1'leri
Öğrencilerimizin dikkatine, Perşembe günü müdürlüğümüz sosyal tesiste ev yemeklerinden oluşan iftar yemeği verecek. Katılmak isteyen öğrencilerin idareye isim yazdırması gerekir.
Biraz bekleyelim.
Perşembe günü müdürlüğümüz sosyal tesiste ev yemeklerinden oluşan iftar yemeği verecek. Katılmak isteyen öğrencilerin idareye isim yazdırması gerekmektedir duyurulur.
Evet, devam edelim. 6 eksi 1 5 amperdir. 4 eksi 3 1 amperdir. 2 artı 2 4 amperdir. Evet, bulduk. Şunları sileyim.
Artık simülasyon programına doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık ona bakacağız. Ben önceden hazırlandım Proteus'ta. Şöyle bir devre. Amperleri ölçmek için ampermetre gerekiyor. Ampermetre devreye seri olarak bağlanıyor. Artı ucudan artı ucuna. Gördüğünüz gibi. Şimdi öncelikle biz B1'e baktık. B2 kısa devre yapalım. Evet, ölçelim. 6, 4 ve 2 sonuçlara geldik. Doğru mu yaptık? 4, 4, 6, 2. 6, 4, 2. Evet. Evet, doğru yaptık. Şimdi B1'i kısa devre yapacağız. Bakın burada eksi sonuçları verdi. Neden? Çünkü akım yönü değiştirdi. Akım artık buradan gidecek. Ama bizim ampermetremiz artı ucudan artıya bağlanıyor. Ben zaten anlattım. Bağlanmayacağım. Ama isterseniz bağlanalım. Bağlanalım mı? Yok, bağlanmayalım. Bir bakalım sonuçlara. I1 1 amper, I2 3 amper ve I3 2 amper. Evet, doğru yaptık. Tamam. Şunu doğru yapayım. Görmüş olacağız. Şöyle. Artı ucuyu artı ucuna bakalım. Evet, artı sonucunu verdim. Evet, şimdi toplam akımlara bakalım.
Toplam akımlarımız şu şekildedir. Sonuçlara bakalım. 5, 1 ve 4. Evet. I1'imiz 5 amper, I2 1 amper ve I3'ümüz 4 amperdir. Doğru yaptık. Evet, ödevimiz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar dilerim.